Doğadan insanı kaldırırsan doğa tamamen kendi kendine ilerler. Sana ihtiyacı yoktur doğanın. Ama insanın yaşadığı yerden doğayı kaldırırsan, bırak doğayı, sadece bir suyu, sadece bir güneşi, sadece bir ayı kaldırırsan insanlık yok olur. Saygı göstermek adına yaptığımız bazı şeyler var. Mesela her sabah e, güneşe selam vermek, e, güneşi algılayabilmek, ona bize yaşam ışığı ve ısısı verdiği için e, saygı sunmak gerekiyor. E, veya akşam e, yol gösterici ve ışık tutan aya, yani güneşin gölgesine e, bizim için selam vermemiz gerekiyor.
Şamanizmde doğayla e, insan arasındaki ilişkiyi dengelemek, e, yeryüzü ya da gökyüzündeki ruhlarla e, insanlar arasındaki ilişkiyi düzenlemek çok önemli.
Doğanın kabul etmediği hiçbir şeyi kullanamıyorsun. Her şeyin ruhu var. Yani şu üretilen kahve fincanının bile ruhu var. Bizim için her şey önemli. Yani yerde bastığın halı evet halı olarak yaratılmıştır. Aa niye ona basıyorsun diyemezsin. Evet o onun için yaratıldığını biliyor. Ee, ona basarsın ama ona kötü davranamazsın.
Bir ülgenden, bir Umay Ana'dan söz etmekte fayda var. Üremenin, türemenin kadın kökenli olması, kadın kaynaklı olması dolayısıyla kutsal varlıklar içinde, kutsal ruhlar, tanrılar içinde aslında kadın figürünü de görüyoruz. Kadın figürünün o doğurgan özelliğinden dolayı tanrı olarak insanların kutsal atfetmesi, onlara önem vermesi karşımızda. Ayrıca gene tanrılar arasında Erlik'i saymazsak olmaz ama o daha çok kötülükler, daha çok yer altını sembolize ediyor. İnsanlar öldükten sonra evet bedenleri Erlik'in yanına gidiyor ama ruhlarının ülgene ulaştığı ve iyi şeyler yaptılarsa, iyi insan oldularsa ülgene kavuştukları, öteki dünyada yeni ahiret, ahiret demek yanlış olacaktır. Tekrar canlandıklarında, yeniden dünyaya geldiklerinde daha farklı boyutlarda ama daha iyi şartlarda dünyaya gelmeyi hayal ederek yaşadıkları, ritüellerini buna göre gerçekleştirdikleri de bir gerçek olarak karşımıza çıkmaktadır.
Ölüme bakış açımız sadece insan olarak doğup büyüm, doğup ölüp bir daha insan olmuyoruz. Yani bize göre Ee, insan her, yani bütün canlılar her şeye dönüşüyor. Yani ben bitki de oldum, hayvan da oldum. Yine bitki de olacağım, hayvan da olacağım. Yakılmak istediğimi söylemiştim. Fakat devlet tabii bunu kabul etmiyor bizim ülkemizde. Zaten böyle yakacak bir tane yer var, o da kapalı. Çıplak bir şekilde Akdeniz'e atılmak. Ee, ama onu da kabul etmiyor. Ölüye saygısızlık ve şey olarak düşünüyor. Ee, Müslüman mezarına gömüleceğim tabii ki. Ha, bu çok umurumda mı? Hiç umurumda değil açıkçası. İstiyorsanız Hristiyan mezarına gömülsün, istiyorsanız Yahudi mezarına gömülsün. Benim için hiçbir farkı yok. Ben zaten istediğim şekilde dünyadan bedenimi kaldıramıyorum. Sizin istediğiniz gibi olsun demekten başka şansımız yok. Kurtlar e, kendi akrabalarıyla evlenmiyor ve çiftleşmiyorlar. Bu çok önemli. Türklerde çünkü akraba evliliği yoktur. Müslümanlıktan sonra girmiş bir şeydir akraba evliliği. Kadının, erkeğin olabilecek insanı oradan seçemezsin.
Kurt figürü özellikle Türk toplumu için gerçekten de çok önemli bir figür. Neden önemli? Coşu adlı bir eserde Türklere dair bir monografi yer almakta. Tuğciye monografisi. Ve bu monografi içinde onların ortaya çıkışı ile ilgili dişi kurttan türeme efsanesi var. Neden? Çünkü kurt o bölgede çok güçlü bir hayvan. O bölgede, çünkü şunu unutmamak lazım, göz ardı etmemek lazım. Toplumlar, devletler kendilerini çok daha eskiye götürebilmek, o bölgedeki güçlerini kanıtlayabilmek adına kendilerine mutlaka kutsal hayvanlar, kutsal bitkiler atfederek, atalarının onlar olduğunu savunarak daha eskiye, o bölgede çok daha önceleri var olduklarını özellikle vurgulamaya çalışırlar. Şamanizm inancında ritüeller arasında çaput bağlamalar var. Yani dilekler tutup çaput bağlama. Mesela biz bunu e, şimdi Hıdrellez'de yapıyoruz. Gül ağacının altına e, gece sokağa çıkıyoruz, işte çaput bağlıyoruz. Mesela bir ateşten atlama geleneği var. Hatta bugün e, Bahar Bayramı diye tanımladığımız, Farsçası Nevruz olan bayramlarda ateşten atlıyoruz. Ama neden atladığımızın farkında değiliz. Ateş aslında ruhları kötülükten arındırmak için ritüellerde e, mutlaka olmazsa olmaz e, bir figür olarak karşımıza çıkıyor. Gene e, şamanizmde de şaman ritüeller sırasında bir ateş yakıyor.
Çok erken çağlarda, İslami dönem öncesinde Orta Asya'ya baktığımızda kültürümüzde olmazsa olmazlardan bir tanesi de bu ateşten atlama geleneği aslında. Ve ateşten atlayarak insanlar ruhlarını kötülüklerden arındırdıklarını düşünüyorlar. Toplumların renkleri de aslında e, geleneklerinde, göreneklerinde, gündelik yaşamlarında çok kullandıklarını görüyoruz. Bunlar arasında mesela bir kırmızı rengi. Kırmızı renk aslında çok kutsal bir renk, çok önemli bir renk. Özellikle mesela evlenme sırasında, işte düğün törenlerinde kızlara kırmızı gelinlik giydirmek ya da işte kırmızı elbise giydirmek bir gelenektir. Bugün türbe ziyaretleri de aslında inancımıza göre, İslamiyet inancına göre evet türbeye gidilir, ona dua edilir ama istenecek bir şey varsa zaten Allah'tan istenir. Ama bu türbe ziyaretleri gene bizim ta Orta Asya'dan getirdiğimiz, şamanizm etkisiyle getirdiğimiz, bugün devam ettirdiğimiz ritüeller arasında karşımıza çıkmakta. Örneğin gene lohusalıktan yola çıkarsak, kırmızı renkten yola çıkarsak, yeni doğum yapmış anneyi kötü ruhlardan korumak, onu bu kötülüklerden uzaklaştırmak için kırmızı renkli başlarına kurdeleler bağlarlar. Hani her ne kadar bugün beyaz gelinlik giymiş bir kıza bekaret sembolü olarak bir beyaz, kırmızı kuşak takılıyorsa da yeni bir can dünyaya getirmiş bir anneye de onu kötülüklerden korumak, ona bir zarar gelmemesi adına kırmızı bir kurdeleyle, başına takılan kurdeleyle ona bir güç verme, ona destek çıkma vardır. Öteki dünyada yeniden dirildiğinde onların da ihtiyacı olabileceği düşüncesiyle onlara yemekler verilmesi. Ve bu ölüden cenaze kalktıktan sonraki yemek verilmesi, büyük törenler düzenlenmesi. Bugün biz İslamiyet inancında ölüden sonra bir yemek veriyoruz ama bunun şamanizmden geldiğini ne kadar biliyoruz? Bugün gerçek anlamda Arap ülkelerindeki İslamiyet inancıyla Türk toplumunun yaşadığı İslamiyet inancı ya da günlük ritüeller arasında farklılıklar var. Kimi değişik noktalar var. Bu değişiklikler tamamen şamanizm inancının bugüne kadar taşıdığımız ama bunun farkında olmadan taşıdığımız özellikleri arasında. Çünkü Türklerde yedi rakamı çok önemlidir, kırk dokuz rakamı çok önemlidir. Aslında İslamiyet'te yedinci günü, işte kırkıncı günü, elli ikinci gününde mevlüt okuyalım, yemek verelim, dua edelim gibi bir inanış yokken biz bunu şamanizmden getirerek, bu rakamların kutsallığına inanarak bugün şamanizmle İslam inancını birleştirerek bir karma aslında inanç sistemi geliştirmiş durumdayız. Şamanizm inancında dikkat çekici bir eşik faktörü var. Eşiğin kutsal olması, eşikten atlama, Eşikte testi kırma gibi çeşitli ritüellerle karşımıza çıkıyor. Özellikle yeni evli çiftleri el ele tutuşarak o eşikten atlatırlar. Gündelik yaşamda çok farkında olup ya da olmadan yaptığımız pek çok şeyin aslında bugün inancımız İslamiyet olmasına rağmen İslamiyet'in diğer ülkelerdeki uygulanışından farklı olarak bizim şamanizmden getirdiğimiz o ritüelleri hala devam ettirdiğimizden söz edebiliriz diye düşünüyorum.
Şu an Öztürk diyebileceğimiz tek kesim aslında Alevilerdir. Türkler içinde şamanizmi en iyi uygulayan Alevilerdir. Şaman ritüellerini en iyi kullanan, en iyi yapan, sema gösterilerinde, e, cemevlerinde yaptıkları e, ayinleri, ayin diyorum, ayinleri izlemiştim. Gerçekten e, huzura erdiklerini görüyorsunuz. O yüzden Alevileri takdir ediyorum.
Bugün e, Türk toplumu olarak şamanizmi yaşatıyor muyuz? Evet, farkında olmadan e, gelenek göreneklerimiz içinde yaşatıyoruz diyebiliriz ama e, en çok yaşatanlar arasında da Alevilerin olduğu dikkatimizi çekmekte. Onlar da tam bir şamanizm inancı olarak belki bunun farkında olarak yapmıyorlar ya da ritüellerini devam ettirmiyorlar ama e, gene o Aleviliğin gelenekleri, görenekleri içinde, çeşitli ritüelleri içinde e, aslında farkında olup ya da farkında olmadan şamanizmi onların da yaşattığını, bugünlere taşıdığını görebilmekteyiz.
Bıçağı sürünce kesebilecek şekil ortasını azalt.
Makas olsaydı bundan nasıl kesecek şimdi? Öyle keser o keser.
Aşkım. Bir şey yapamadım. Ay kızım.
Dur bekle dur.
Karşıdan keseceksin karşıdan.
Ağlasın nazar olma.
Haydi gel Asya. Asya gel. Gel.
Uşak kesiyor. Uşak kesiyor. Kesemezsin. Kesemezsin.
Kes orta yerinden. Ortadan. Ortadan kes. Tamam. Hadi bir daha. Hadi bir daha.